Barış Pehlivan, 29 Haziran 2021, Cumhuriyet. Erdoğan'ın solundaki sır. Amerikan hazinesini dolandıran Jacob Kingston, Amerikan hazinesinden çalınan paraların Türkiye'de aktığı Sezgin Baran Korkmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve kimsenin konuşmadığı en sağdaki isim. Sahi kim o? Adı Çağlar Şendil, 44 yaşında. SBK'nın para kaynağı Mega Varlığın genel müdürü o. Kingston'ın Türkiye'deki resmi ortağı o. Kingston'ın Amerika'dan gönderdiği milyon dolarları bizzat Türk Bankası'ndan çeken o. Amerika'nın el konulsun dediği, SBK'nın Türk yargısının desteğiyle kaçakken İsviçrelilere sattığı biyofirmanın yöneticisi o. Ekim Alptekin Halk TV'deki Açıkça programında dedi, Korkmaz Karaca'nın VIP'den geçirdiği isim o. 2017'de Amerika'ya giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk Büyükelçiliğinde Jacob Kingston'la görüşürken yanlarında olan kişi o. Bitti mi? Bitmedi. Unico sigortayı bilmeyen yoktur. Kökeni 1988'e dayanıyor. Şüphe bu ya, SBK işte o Unico'ya nasıl sahip oldu? Oraya da mı çöktü? İsviçre'deyken nasıl ticari oyunlara girdi ve elinden çıkarmış gibi gösterdi? Laf lafı açıyor. Hani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sahibi olduğu sigorta şirketindeki poliçe kesme sesini seviyor ya, insanın aklına geliyor. Unico'nun ilginç poliçe politikasıyla hangi ticari kurumlar SBK'nın eline geçti? Ben de saf saf soruyorum. Türk yargısı SBK'nın kara paradaki kilit ismi Çağlar Şendil'e bir dava açma zahmetine bile girmedi. Bundandır ki devletin Anadolu Ajansı 3 günde bir Unico'nun reklamını yapıyormuş, çok mu? Neyse, az daha yazmayı unutuyordum. Çağlar Şendil, Unico Sigorta'nın da yönetim kurulu başkanı. Peker'i durduran el. Tesadüf olabilir mi? Biz SBK'yı tartışıyoruz, Amerika Birleşik Devletleri vergi kaçıranları. Biz Sadat'ı tartışıyoruz, Amerika Suudi katilleri eğitenleri. Biz Erdoğan yanlısı gayrimeşru işlere kalkışmış politikacıları konuşuyoruz, Amerika Trump destekçisi kapı arkası adamları. Bir süredir Sedat Peker'i kim durduruyor diye soruyoruz. Nasıl oldu da bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri onu videosuzlaştırdı? Öyle ya, BAE ile bizim iktidar pek de iyi ilişkilere sahip değil. Bu konuda devletin kulislerinde konuşulan ilginç bir tez var. O da Peker'i durdurmak için devreye girenlere dair. Öyle söylendiği gibi suikast timlerinden falan bahsetmiyorum. Bayağı diplomasiyi kastediyorum. Anlatılana göre Türkiye'de bir el Peker'i durdursun diye son dönemde yakınlaştığı Suudi Arabistan'dan yardım istemiş. BAE'nin aynı cephede olduğu Suudilerin ricasıyla Peker'e müdahale etmesi sağlanmış. Peki karşılığında ne verilmiş diyeceksiniz?
Malum Amerikan basınında Trump sonrasında Cemal Kaşıkçı dosyası yeniden gündeme geldi. Katillerin Amerika'da eğitildiği bile yazılıp çizilmeye başladı. Biden'ın Trump'ın Suudi sevici çizgisini bozması beklenirken Türkiye'den bir el Suudilere reddedemeyeceği bir teklif yapmış. Siz Peker'i durdurun, biz de Cemal Kaşıkçı dosyasını büyütmeyelim önerisi çok cazip gelmiş. Böylece Suudilerin devreye girmesiyle BAE yönetimi Peker'e müdahale etmiş. Kulislerde yankılanan bu tez doğru mu bilmiyorum ama mantıklı olması bir yana Kaşıkçı gündemi yeniden hatırlanırken Türkiye'yi yönetenlerin fazla unutkan olması sizin de dikkatinizi çekmiyor mu? Kara para aklayan gazeteciler ve siyasetçiler. Kirli işlerde niye hep oteller konuşuluyor? Geceliği 100 bin liralık odalarda neden kalıyorlar? Hangi gazeteciler ve siyasetçiler kara para aklamaya yardımcı oldu? Hasret gidermek için masasına oturduğum kişi nefes almadan sordu bunları. Yanıtını tahmin ediyorduk ama yeterince irdelemiyorduk. Haberler arasında rüzgar gibi koşarken gözden kaçırıyorduk. Bir soru daha. Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'den gidip nereye yerleşti? Dünyadaki en bilinen offshore merkezine, yani İsviçre'ye. Orada kendini güvenceye aldı. Hatta yeni otellerin sahibi oldu. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Denetçisi Ufuk Ünlü, 2019'da Sayıştay dergisine kara para aklama yöntemlerini yazdı. Bakın o makaleye göre yöntemlerden biri neydi? 1. Kara para aklayacak kişi offshore merkezine gider ve kara parayı burada faaliyet gösteren A bankasına yatırır. Daha sonra bu parayı bir başka ülkedeki B bankasına da aktarabilir. 2. Daha sonra kendi ülkesindeki C bankasına başvurarak A veya B bankasındaki hesabını teminat göstermek suretiyle kredi talebinde bulunur. C bankası da bu krediyi kendisine verir. 3. Aldığı krediyle istediği yatırımı yapar, otel alabilir vesaire. 4. Kredisini C bankasına geri ödemez. C bankası da bu kişinin teminat gösterdiği A veya B bankasındaki parasını haczeder. Böylece bu kişinin kara parası otel veya bir başka yatırım şeklinde aklanmış olarak ortaya çıkmaktadır. Bizzat Cumhurbaşkanlığında kritik bir görev üstlenen isim, otel sahibi olmanın nasıl kara para aklama yolu olarak kullanıldığını 2 yıl önce yazıyordu ve dedikleri bir bir gerçekleşiyordu. Peki kara para otellerinde bedava kalan isimler neyin aracı oluyordu? Öyle ya, meseledeki etik sorunu ayrı, bir de suça yardım etme söz konusuydu. Zira o otellerde para ödemeden kalan herkes aslında cebinden çıkmayan kadar kara paranın aklanmasını sağlıyordu. Yani onlar para ödemezken belki de arka bahçede ödemişler gibi faturalar düzenlendi. Böylece nasıl kazanıldığı şüpheli olan para o gazeteciler, bürokratlar ve siyasetçilerin yardımıyla yasal sisteme sokuldu.